Ne lazım abi sana?
Makine.
Ha, sinyale bakacağım.
Evet.
Sinyal geldi.
Orası internet değil mi?
Evet, de internet.
Fiber gelirse oradan bağlanır. Artık konuşuyor.
Fiber buraya gelmiyor.
Nasıl oluyor?
Fiber orada panonu orada istiyor. Oraya kadar çekiyor kabloyu.
Gerisini sen halletmiyorsun.
Gerisini. Bizim bir hallettiğimiz bir şey yok. Biz isterlerse bir priz koyuyoruz oraya.